Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün balkabaklı irmik helvası tarifi vereceğim. Yaklaşık on gündür video çekmiyorum. Biraz video çekmeyi unutmuş olabilirim. Çünkü sınavlarım vardı. Sınavlarımı hallettim. O ara zaten videolarımı hazırlamıştım. Yani videolar kendiliğinden paylaşılıyordu. Şimdi tarifimi anlatarak devam ediyorum. Malzemelerimin hepsi bu kadar. Ben balkabağını videodan önce bir su bardağıyla haşladım. Yoksa video uzun olurdu. Onun için hazır hale getirdim. Şimdi püre haline getirip tarifime başlıyorum. Balkabağının miktarı yok ama e, toplamda bir su bardağı balkabağı kullanacağımız için miktarı göz kararı ayarlayın. Yarım su bardağı suyu balkabağına ekliyorum. Balkabağını el blenderından geçireceğim. Böyle yapa yapa püre haline getireceğim. Gördüğünüz hale gelince, yani balkabağı püresi haline gelince olmuş demektir. Ben balkabağını bir su bardağına aktaracağım. Sonra devam edeceğim. Balkabağını bir su bardağına aldım. Ben daha fazla çıkacağını düşünüyordum ama tam olarak bu kadar çıktı. Bardaktan şu kadarını da artık zararı olmaz. O kadarını da kullanacağım, israf etmeyeceğim. Şimdi tarifimi anlatarak devam ediyorum. Önce ocağımın altını yakıyorum. Ocağımı orta ayar alıyorum. yüz gram tereyağı ekliyorum. Önce tereyağı tamamen eriteceğim. Az bir şey tereyağı kaldığında ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı irmiği tavama aktarıyorum. Sürekli karıştırıyorum. Bu aşamada irmik koyu kıvamı alana kadar, koyu rengi alana kadar karıştırıyorum. İrmik koyulaşmaya başladı. Yaklaşık on dakikadır bu şekilde kavuruyorum. Gördüğünüz gibi koyu rengi almaya başladı irmik helvası. Bu esnada malzemeleri eklemeye başlıyorum. Bir çay bardağı e, blenderdan geçirdiğim ceviz var. Siz fındık, fıstık, antep fıstığı her şeyi kullanabilirsiniz. Evde hiçbiri yoksa kullanmadan da yapabilirsiniz. Ben cevizi ekliyorum. Bir çay bardağı ceviz. Helvayla karıştırıyorum. Ben bilerek çok fazla ezmedim cevizleri. İçinde belli olsun, ağza gelir olsun diye. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir iki karıştırdıktan sonra bir su bardağı bal kabağını aktarıyorum.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Kaşık yardımıyla aktarıyorum. Bal kabağını helvayla karıştırıyorum.
Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Eğer siz normal balkabağı tatlısı yaptıysanız, yani şekerli, toz şekeri bir miktar az kullanabilirsiniz. Yani normal balkabağınız varsa, fazla kaldıysa ya da bunu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bir su bardağı su ekleyeceğim. Bilerek balkabağı püresi olan bardakta yapıyorum. Ne kadar balkabağı kullanırsak iyi olur, yani israf etmemiş olurum. İsraf etmemek için bu bardak kullandım. Bir bardak ekledim. Birazdan yarım bardak daha ekleyeceğim, kıvamı koyulaşınca. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Balkabağı kışın yenen bir tatlı olduğu için ve hep aynı tatlıyı yediğimiz için biraz farklı bir tat ve bu tatlıyı neredeyse kimsenin bilmediğine eminim. Farklı bir tatlı olarak bu tatlıyı vermek istedim. Yarım su bardağı daha suyu ekliyorum. Şimdi koyu kıvamı alana kadar karıştıracağım. İrmik helvasının yanmaması lazım. Onun için sürekli karıştırmayı unutmayın. Son malzeme olarak yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Bundan sonra sadece yapacağım koyulaşana kadar karıştırmak. Bu helvayı yaparken ocağın altını çok fazla açmayın. Çünkü etrafa sıçrayabilir ve helvanız yanabilir. Hem yanmaması için hem de etrafa sıçramaması için orta ayarda, kısık ayarda ara sıra değiştirerek koyu kıvama gelene kadar yapın. Gördüğünüz gibi helvanın kıvamı hem koyulaştı hem renk olarak helva kıvamını aldı. Şimdi ocağımızın altını kapıyoruz. Tavamızın kapağını kapıyoruz. Birkaç dakika böyle dinlenecek. İyice koyu kıvamı alacak dinlenirken sonra da sunuma geçeceğim. Balkabaklı irmik helvası gördüğünüz gibi hazır. Yaklaşık yarım saat dinlendirdim. Sıcak sıcak yapmak istemedim. Şimdi sunuma geçiyorum. Elimde gördüğünüz gibi böyle bir aparat var. Ben bu aparatı kullanacağım. Böyle alıyorum. Aparatın içine ekliyorum. İçinde hava boşluğu kalmasın diye bastıra bastıra yapıyorum. Bu şekilde geldikten sonra sunum tabağıma çeviriyorum. Çıkarıyorum. Gördüğünüz şekli alıyor. Yakından gösteriyorum. Şimdi birkaç tane daha örnek göstereceğim. İkinci de hazır. Sunum tabağıma alıyorum. Son bir tane daha örnek göstereyim. Sonra hepsini hazırlayıp en son göstereceğim zaten.
Üçüncü de hazır. Tabağıma alıyorum. Üçü de hazır. Şimdi hepsini hazırlayıp geliyorum. Balkabaklı irmik helvası hazır. Sunum tabağıma on iki tane sığdı. Bir tane de kendim şimdi tadacağım için ayırdım. Toplam üç tane daha çıktı. Yani toplam bu şekilde on altı tane çıktı. Ama siz sunumu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben sunum güzel olsun diye şimdi üstüne blenderdan geçirdiğim cevizden ekleyeceğim. Bütün hepsinin. Sunum tabağım böyle oldu. Şimdi kendi yiyeceğime de biraz torpilli olarak ceviz koyacağım. Biraz torpilli yani, anlarsınız ya. <laughs> Biraz yalandan güldüm, tamam. Balkabaklı irmik helvası tarifimin sunumu. Bence sunumu da mükemmel oldu. Şimdi tadına da bakacağım zaten. Balkabaklı irmik helvasının tadına bakacağım şimdi. Biraz torpilli olan bir tabak olduğunu söylemiştik. Şimdi tadına bakıyorum. Ben de şaşırdım, bir dakika. Ben normalde balkabağını çok seven bir insan değilim. Ee, çok ağır tatları da sevmem. Bu hem çok hafif bir tatlı olmuş hem de balkabağın tadı çok daha hoş yani. Normal balkabağının tadından daha daha hoş olmuş böyle karışım olunca. Kışın yiyebileceğiniz farklı bir tatlı tarifi olarak bu tarifi vermek istedim. Bence gerçekten balkabağı seviyorsanız kesinlikle deneyin. Benim gibi sevmiyorsanız da yine deneyin, balkabağını sevin. Balkabaklı irmik helvası tarifimin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videolarımın altına yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine bir şaheser görüyorsunuz. Bunu gerçekten yiyeceğim. Şimdi hemen gözünüzün önünde yiyeceğim hatta. Tatlının üstüne fındık, ceviz, fıstık, antep fıstığı ne varsa kullanın bence. O da ayrı bir tat veriyor. Görüşürüz.